Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skyblock'un 3. bölümünü çekeceğiz. Bu bölümde adamızı büyüteceğiz. Ve server'da olan bir abim, evet, şu an Lord Skylord, VC Bob adı. Bana bayağı bir kaktüs attı. Çok güzel. Bir de demir külçesi attı. Çok teşekkür ederim. Çok iyi yaptı. Burada da var. Çok iyi yaptı valla. Bana da lazım olan kaktüstü. Kaktüsten az para verse de en azından far falan yapılıyor. Adamın bir bölümünü kaplar. O da iyi olur çünkü adanın boş kalmasını istemem yani. Kaktüs farmı Skyblock'ta olmazsa olmaz yani. Hemen ilk önce şunu bir bırakalım. Şöyle doldu. Şöyle. Eşyalar gitmiyor ama ne olur ne olmaz. Ben şöyle bir atlayayım. Birazdan geliyorum. Şöyle hemen slash istikor çekelim. Siz server ilk girdiğinizde burada olacaksınız. Slash isteyerek adı oluşturacaksınız. Ondan sonra işte adanıza geldikten sonra şöyle slash C yazıp görevlere bakabilirsiniz. Biz bugün ilk görevimiz kırık taş makinesi görevini yapacağız ve 4 tane deri veriyor bu görev. Şöyle yapalım. Hemen göreve başlayalım. 64 tane kırık taş gerekiyor. Ama o görevi yapmadan önce ben kendime bir kısım kırık taş bırakayım. Çünkü lazım olacak illa. Şu adayı genişleteceğim tabii ki de. Bir de şu altı komple şu mantar diyorum hep ya. Mantarın şeyinden yapacağım, toprağından. O kendiliğinden oluyor zaten. Bir kısmı olduktan sonra. Bu da iyi bir şey. En alttaki topraklar hep öyle olacak. Üstüne doğru zaten kat kat çıkacağız. Bunun altına da bir kat yapacağım. Zevkli olacak gibi geliyor. Chat'i kapattım. Kastı galiba. Öyle bir şeyler oldu. Her neyse şöyle güzelce bir kazalım. Kazma bitince gidelim bir taş kazma yapalım. Bayağı da bir toprağımız var yani. Şöyle zaten tahtadan kazma ne kadar kazılır, zaten süresi de azdı. Şöyle. Tabi dediğim gibi video dışında bayağı kademe indim. Zaten bir tane daha kazdım, alta gidiyor direkt. Şuraları kazacağız. Ondan sonra ise adayı büyütmeye başlayacağız. Benim ilk önce yapmak istediğim şeyleri bir satmaya gidelim. Satalım, gelelim hemen.
Slash is yok ne? Is değil. Warp market. Evet, slash warp market. Gidelim bakalım markete. Kaktüsler burada mıydı? Yok, buradaydı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu B yazan 5000, 64 tanesini 5000'e satın alıyorsunuz. Ama 64 tanesini 64'e satıyorsunuz. Bir dakika, chat'i açayım. Yani ne olduğunu da anlayalım. Evet, ne diyor? 64 tane kaktüs sattınız, işte R'den 64 tane money aldınız diyor. Şöyle pat pat küt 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 pat küt pat küt pat küt pat küt pat küt. Tamam, çok güzel. Çok az money vermiştir bize. Evet, gördüğünüz gibi 1000'e ulaştık. Evet. 1000'e ulaştık. Çok büyük gelişme. 1000'e ulaştık. Kaktüsten iyi para kazanacağız. Ne kaktüsü lan? Bal kabağı, kafayı da yedik iyice. Şimdi şunu alayım. Şöyle. Tamam, taş kazmamızı da yaptık. Şöyle bir atlayalım. Tamam. Güzel. Ya bir de şunlar yanmasa tam olacak da. Ha, sanki tam burada durunca fazla yaktırmıyoruz. Daha doğrusu şu ana kadar bir tane yandı. Of. Hiç yanmasın. Adamlar bize beleşten obsidiyen vermiş zaten. Bu arada arkadaşlar, cumartesi ve pazar günleri saat 20'de zaten bu serverda event oluyor. Event'i de bilmeyen varsa işte o server sahibinin yaptığı bir şey zaten. İşte havadan et met düşüyor, taş maş düşüyor, diamond düşüyor, fener düşüyor, gold düşüyor, işte şey falan filan her şey düşüyor sayılır. Grass filan düşüyor, dirt düşüyor. Ondan sonra işte spamlı çekilişler falan oluyor. Çekiliş VIP, VIP çekiliş falan oluyor. Chat'i yeniden bir kapatalım. Şöyle kazmaya devam edelim. Güzel gidiyoruz. Bir 64'lük oldu mu acaba? 48, tamam. Ben kendime sonra video dışında bir bölüm kasarım. Şöyle arkadaşlar, size görevleri yeniden bir göstereyim. 64 tane 40 taş biriktirip ondan sonra buraya basarsanız tabi envanterinizde varken ilk ödülü 4 tane deri veriyor, 15'te para ödülü. Burada 16 tane elma toplarsak fidanlardan 3'er tane veriyor. Para ödülü 15. 21 tane ekmek yaparsak 5 toprak veriyor, 30 da money veriyor. 32 tane kaktüs yeşili boya yaparsak 5 kum 50 de para ödülü veriyor. Yani kaktüsü ısıtacağız. Kağıt makinesi. 21 tane kağıt yaparsak 5 toprak ve 15 kilo bloğu 50 para ödülü veriyor. Cam.
Bir tane cam yaparsak bir tane buz bloğu veriyor. Ve 64 karpuz tohumu, 64 balkabağı tohumu, 64 buğday tohumu, 5 toprak, 20 sarmaşık veriyor ve 75'te para ödülü. Ve bunu yaptık. 10 seviye ada leveli istiyor. Bu da ne? 18 kase mantar çorbası yap. 2 miselyum blok, yani şunlardan veriyor. Bizde o iki taneden çok var. Şimdi sıkıntı yok. Biraz daha hızlı kazabilsek daha hızlı gelecek. Güzel. Bayağı konuştum. Bu arada mobilde arkadaşlar bir server açmışlar. Benim arkadaşlarım oluyor. Güzel bir server olacakmış. İşte Bed Wars falan olacak sanırım. Survivor Games, TNT Room falan dediler galiba. Color Match. O server'a göz atarım. Güzel bir server olacağını söylüyorlar. Gerçekten de öyle olursa tabii orada mobildeki videolarımıza da orada bir video çekeriz yani. Şöyle bayağı şey olacakmış orada da. Şöyle şu miselyumları mıdır nedir, kıralım şunları. Şu meret de bir büyümedi var ya. 9 tane şeyimi yedi. Kemik tozumu yedi. Haber inek. Bu arada arkadaşlar bunu yaptıktan hemen sonra bir yere daha gideceğiz. Ondan sonra gelir burada işimizi hallederiz. Şu havadakini de kırdık mı? Gel buraya. Heh, tamam. Bu aşağısı böyle komple miselyum olacak. Ben başlamadan önce bunu planlamamıştım. Şöyle slash neydi? Oraya şeysiz gidilmez. Abicim dur bakayım. 3 vuruyor, 4 vuruyor. Bunu alayım. Neyse şimdilik bununla gidelim. Sonra kılıç yaparız. Warp avcı. Avcıya gidiyoruz. 3 saniye bekledik ve avcıya geldik. Hiç yok değil mi lan? Gelip dalmasınlar sonra. Yani dalınabiliyor mu onu da bilmiyorum ama dalınıyordur %100. Gel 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 gel. Bu etlerden para ödülü sağlayacağız. Deri de veriyor. Deri de satarız bol bol. Gel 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 gel. Oh mis mis mis. Demir kazma yaparız. Sıkıntı değil. Demir atmıştı bir abim. Çok iyi niyetli biri. Zaten onun da öyle olduğunu duymuştum.
Yani bu server yardımlaşmayı seven bir server. Yani kimden bir şey istesem işte şundan verir misiniz, bundan verir misiniz desem illa veren oluyor. Mesela şu VS Bob abi bir chest dolusu kaktüsü veriyor vallahi üşenmeden zaten. Kaktüs ucuz bir şey ama onun iyi bir farmı var. İşte demir golem farmı falan da var onun. Güzel oldu. 19. Abi o kadar öldürdük ki çıkmıyor artık. Şöyle bayağı bir öldürdük, çok güzel. Gidip bunların hepsini satacağım yani şimdi. Chestlere koyup boşuna doldurmak istemiyorum. Çünkü bunu pişmişini eventte veriyorlar. Eventlere yarım saat oluyor galiba. 20'de başlıyor, 20.30'da bitiyor. Server güzel bir server. IP'si neydi bunun IP'si lan? play.realcrafttr.net miydi ne? Öyle bir şey olması lazım. Yani %100 Türk serverı. Evet, gördüğünüz gibi arada büyük fark var. Öğlen vaktine girdiğinde daha az kişi vardı. Şu an daha fazla kişi var. Akşam daha fazla kişi oluyor. Eventlerde daha fazla kişi oluyor. Çünkü en son eventte server 200 kişilikti. 300 kişilik değildi. Şu an 300 kişilik olması lazım. 200 kişilikken server'ı full doldurmuştuk. Bakalım 3 kişilikken ne olacak? Çok merak ediyorum. Kazmayı da yedik bu arada. Bitirdik. Vay. Çaktırmamak için üstüne bunu koymuşlar. De ışıklandırmışlar. Hadi da biraz daha çıkın. Lag mı oldu, ne oldu? Sanki bir adam gördüm. Lan biri geliyor, çıkart yukarı. Neyse şimdi şöyle bir devam edelim. Yani bu server'ın arenasında bile, yani var arenada bile şey gitmiyor, ne gitmiyor, ne gitmiyor, ne gitmiyor, itemlar gitmiyor. Bir tek Nether'da gidiyor. Nether'da da zombilere satamadığınız sürece onlar zaten size dalmaz. Nether'da biriyle karşılaşırsınız. Bir o sizi alır. O zaman tek kazmayla gitsiniz size yeter. Oraya gitmeden önce şöyle bir market yapalım. Şu etleri bir satalım. Deri satılıyor mu? Satılıyorsa deri de satabiliriz belki. Ops. Pardon. Şuraya bir bakalım. Bizimkisi bundan. 3 tanesi 5. Abi çok az veriyorum be. Yesem daha mantıklı. Ama ne yapalım? Olacak. Olacak o kadar.
Yani neyse artık ne kadar verirse. Elmanın da 3 tanesi 5 mesela ama ben elma elime geçince satıyorum. Abicim sanki deri de vardı. Şöyle köşeye bir dönelim. Burada mı vardı? Bir yerde deri de vardı sanki. Deri de satarsak iyi olacak gibi. Bu iki bölümümüzü böyle adayı genişletmekle değil de daha değişik şeylerle geçirdik. Tabi adayı bayağı bir büyütebiliriz. Onda bir sıkıntı yok. Şöyle bir bakalım kaç. Evet, 13 dakika olmuş sayılır. Abi deri satılmıyor mu yoksa? Deri satacağım. Deri satacağım. Ben mi görmüyorum lan? Ya ben görmüyorum ya yok. Her neyse. Deri zaten işimize yarar bazı şeylerde. Şöyle. Nerede benim baltem? Nerede benim baltem? Baltem burada. Gel bakayım buraya. Hop, dökül dökül dökül. Elma elma elma. Elma çıktı, elma çıktı. Güzel oldu, elma çıktı. Şöyle bir bakalım. Bu burada kalacak. Bunun üstünde su var. Miselyumlar çoğalıyor gibi. Şurada da komşu komşu çok büyükmüş. Benimkinden çok yani. Vay. Altına kömür koymuşlar. İyi yapmışlar. Bir ara alırız o kömürü. Şurada mıydı? Hey, ana. Kırdık ya. Her neyse. Arkadaşım şakayı makayı. Şu 64'lüyü bir alalım. Bayağı yüksekte kalmış. Kaç oldu? 2 tane. Tamam 64 62 verdi. Çok güzel. Harika ötesi. Tabi Skyblock'ta olmazsa olmaz lag. Burada da var. Evet, gördüğünüz gibi blok aşağı kaçtı. Ya bu lag olmazsa olmazı Skyblock'ta. Ya bu lag olmazsa Skyblock'ta olmaz yani. Böyle giderse biz uzun bir süre sonra adamıza alışveriş yaparız galiba. Açlık başıma vurdu. İnek kardeş bir çık ya. Seni aşağı düşürürsen var ya, çok kötü olur. Senden bir tane daha alırsam zaten yaşayacağım.
Şöyle abi şunu bir kırayım. Aa bak. Lan arkamı döndüm hemen alta kaçmış. Adayı dengeli büyütelim. Her yerden eşit miktarda büyütelim ki iyi olsun. Tabi değişik değişik farmlar da yapacağız ama Allah şu an hiçbir bokumuz yetmiyor. Bokumuzu satsak yani farm yapamayız burada bundan sonra. O yüzden işimizi şey yapacağız. Ne yapacağız? İşimizi iyi yapacağız. Ve her taraftan yapalım, biraz dengeli olsun. Ulan ağzına sıçtım. Şu alta kaçanları bir alsam var ya. Adayı en büyük şekilde yaptığımda şu altta kaçanları alsam bayağı bir çıkar. Bir envanter dolusu çıkar %100. Bakayım. Ay senin yapacağın işi. Skyblock çok oynuyoruz. Normalde video dışında da oynuyoruz. Başka serverlerde de oynadığım var. Skyblock böyle hep oynanacak gibi bir oyun ama bazen canını sıkan noktaları olur. Şimdi ne bak? Ne pak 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 ne pak. Buzu alek. Buzu aldıktan sonra toprak da alak. Bakın mesela şu an ne yapalım? Sınırsız su kaynağı yapalım. Çünkü sınırsız su kaynağı olmazsa olmazı buranın. <clears throat> Nerede benim şeyim? Kovam. Abi. Kömüre çıkan yol şurası. Tam burası kömüre çıkan yer. Kömüre çıkan yer burası ise burayı bir kazalım. Kömür de geldi, XP de geldi. Aa, gözümün önünde gitti ya la. Neyse burada katman kayası var. Bu da kırılmıyor. Stone'la ittiriliyor mu acaba o taraflara doğru? Çünkü bu burada hiç iyi olmadı. Her neyse şuna şöyle bir düzen verelim. İleriki bölümlerimizde misafirlerimiz olacaktır. Abo kaldık.
Heh. Şunu da kırayım. Heh. Böyle iner çıkarız. Burayı da böyle genişletiriz bayağı bir. Tabi bu yanlar çok, çok şey mi oldu buraya? Evet, çok şey oldu. Videoya bakın kaç dakika. Tamam, 18-19 dakika falan bir şey olmuş. Sınırsız su kaynağımızı yaptık. Durun bakayım. Abi fakirlikten toprakla yapıyoruz yani. O mantık. Lan lava kaptırmam bana çok lazım bundan. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben bunu video dışında kasarım. Alt katı şöyle güzelce bir düzenlerim. Oğlum nereye geliyorsun? Lan oğlum niye geliyorsun? Bak Allah'tan onu oraya koymuşum. Özürlü bu inek, özürlü. Az daha gözümün önünde düşecekti aşağı. Şöyle güzel bir malzeme toplayabilirsek ufaktan farm yapmaya başlarız da. Abi bendeki parayla bir şey alınmaz. Bendeki... Lan oğlum niye geliyorsun özürlü ya? Özürlü. Çık şuradan. Lan oğlum yanacaksın ya lan. Allah Allah. Lan oğlum gitsene lan. Ha gayret. Ha gayret. O taraftan gitmiyor lan. Orası tehlikeli lan. Yok kardeş, bu anlamıyor. Tamam. Yine çıkar. Tamam, bu sefer ben çıkarım sadece. Tamam, kalsın aşağıda. Aşağıda kaldı lan. Çok güzel. 34. Şu an yeter mi? 34, 34, 37, bir 64'lük olmuş demek ki. Şöyle kısaca şu da lazım. 2 dakikada neye dönmüş?
Oh, çıktık. Bir üst kat kadar alt katı da genişletsek tamam. Tabii ben bu videoda şimdi yaparım. Şu anlık şöyle bir ada şekline getirelim bunu. Ada şekline de şöyle bir kare şekline getirelim güzelce. Şu üstteki kırınca alttaki gidiyor muydu? Böyle iş mi olur ya? Güzel. Güzel. Çok güzel. Güzel. Neden böyle bir şey oldu? Video 22 dakika. Lan oğlum öleceğim ulan öleceğim. Aha Bedrock'a rastladık. Kaç abi kaç Bedrock. Şunu da alak da tutarsak iyidir. Oh güzel. Umarım fazla aşağı yapmamışızdır diyeceğim de bayağı bir aşağıda olmuş. Bu aşağıyı şimdi ne yapmayı düşünüyorum ben? Ben bu aşağıyı ne yapmayı düşünüyorum? Mob trap falan yaparız. Ondan sonra farm bakayım. Neler yapabiliriz? Şeker kamışı farm yaparız malzemesini bulursak. Otomatiğinden yaparız ama. Böyle ucuzlarla yetinemeyiz. Çünkü tabii oyundan çıktığımızda her şey devam ettiği için ucuzundan yapmak saçma olur. Çünkü burada şeker kamışından bayağı bir elde edersek güzel bir satış yaparız. O da bizim için çok iyi olur. Server'ın IP'sini göstermiyor. Gösterseydi daha iyi olacaktı.
Sanki alt taraf daha büyük oldu. Belki belli olmaz. Üstteki eşyalarımı buraya taşırım belki. Neredeyse 25 dakika oldu. Dur bakayım, bu tarafa doğru da az buçuk genişletelim. Habire fotoğraf kaydediyorum. Hep yanlış tuşa basıyorum. Boş ada. Komşu ada. Komşu ada. Yok, bu büyük ada, bu komşu ada. Şşş, tamam. Artık ne kadar giderse. Başka var mı? 8 tane şey kalmış işte. Heh. Şunları da alayım. Bu arada arkadaşlar şu mantarlar nasıl büyüyor onu bir yoruma yazarsanız sevinirim. Büyütmeye çalıştım, büyümedi ya. Heh, işte bunun da büyük sıkıntısı bu işte. Bunu nasıl yapacağız lan? Yok. Hey. Nasıl zıplayayım ben oraya? Tarzan mıyım? Sanırım oldu. Böyle iniyoruz çıkıyoruz falan filan. Bayağı da bir şurası böyle normal olmuş. Şurası misal olmuş. Tamam, bayağı iyi olmuş şöyle. Dur, çıkmadan şunları bir ekelim, büyüsünler. Ben dediğim gibi video dışında biraz buraları büyütürüm ama fazla aşmam. Şimdi bir bakayım. Büyümez orada ya. Şunu da aşağı çekelim biraz. Nasıl yapalım onu, nasıl yapalım? Şöyle 1. Ya direkt alt kat gözüktü. 2 3 1 2 3. Bunu ben biraz bu tarafa doğru ilerletirim steplerle falan, aşağı fazla düşmesin diye. Üstte de bu var. Çok güzel. Doğduğunuz yere su koyarsınız ve aa, kırdık. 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 Oraya nasıl çıkacağız?
Böyle böyle çıktık. Güzel. Çok güzel oldu. Burayı ufaktan da sonra bir market yaparız. Çok ufaktan. Bir dahaki bölüm artık normal farmlara başlarız. Otomatiğine daha geçemeyiz. Şöyle 20 tane odun burada. Bir de burada var 41. Odun daha çok olacak ileride taştan. O yüzden belki altta daha bir kat, alta bir kat daha inilmez değil mi? Hiç belli olmaz. Belki ineriz, belki çıkarız. Her neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna gelelim. Daha çok böyle şeyler istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yorumlara yazmayı da unutmayın. Ve bay bay.